Dostlar selam. Kanalda serideki çoğu karakterin videosunu yaptık. Ancak herkesin sevdiği çılgın ve sempatik Hufflepuff'lıyı yapmasak olmazdı. Ve biz de sizlere bu videoda Nymphadora Tonks'un hayatını anlatacağız. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Nymphadora Tonks, 1972 ile 1973 yılları arasında Muggle doğumlu bir büyücü olan Edward Tonks ve safkan bir cadı ve soylu Black Hanedanı'nın eski bir üyesi olan Andromeda Tonks'un kızı olarak dünyaya geldi. Annesi, Tonks'un doğduğu gün saç rengini değiştirdiğini, yani onun bir metamorphmagus olduğunu fark etti ve Londra ile güçlü bir şekilde ilişkili olan Watcher selamını yaygın kullanımı göz önüne alındığında muhtemelen Güney İngiltere'de büyümüştür. Tonks, Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nda ilk yılına 1984'te başladı ve Hufflepuff binasına seçildi. Davranışlarına rağmen Tonks sınavlarında iyi notlar aldı ve 1991'de okulu bıraktığında seherbaz eğitimine hak kazandı. 1990 ve 1991 öğretim yılı boyunca Tonks, 7. sınıf Hogwarts öğrencilerinin çeşitli kariyerleri ilk elden deneyimlemelerini sağlayan bakanlık sponsorluğunda bir program olan Sihir Bakanlığı Öğrenci Programı'na katıldı. O ve Jacob'ın kardeşi başlangıçta Alastor Moody altında seherbaz ofisine atandılar. İlk görevleri sırasında o ve arkadaşı Moody'ye bir simyagerin izini sürmesine yardım etti. Pratik becerileri ve adayların baskı altında ne kadar iyi tepki verdiğini inceleyen bir dizi karakter testini geçtikten sonra Tonks, yine Moody'nin vesayeti altında 3 yıllık resmi seherbaz eğitiminden geçti. Doğal metamorfik yetenekleri eğitimin gizlenme ve kılık değiştirme bölümünü herhangi bir çalışma yapmadan kolayca geçmesine izin verdi. Ancak Tonks'un sakarlığı kursun gizlilik ve takip bölümünde sorun yaşamasına neden oldu. Harry Potter'a eşyaları kırma alışkanlığı olduğu için neredeyse başarısız olduğunu itiraf etti. Tonks, 1994'te seherbaz olarak kalifiye oldu. En son alınanlardan biriydi. Babasına göre sonraki savaşlarının çoğundan daha kötü deneyimler yaşamıştı. 1995'te Lord Voldemort'un dönüşüyle birlikte Tonks, adı anılmaması gereken kişinin dönmediği yalanını kabul etmek yerine gerçeğe ikna olan birkaç bakanlık çalışanından biriydi. Yeniden yapılandırılmış Zümrüdüanka yoldaşlığına katıldı ve Kingsley ile birlikte bakanlık içinde gizli bir ajan olarak çalıştı. Yine de Tonks, bakanlık çevresinde dikkatli olmak zorundaydı. Çünkü yapacağı bazı hareketler onun seherbaz olarak pozisyonunu kaybetmesine neden olabilirdi. Ayrıca teşkilatın diğer üyeleriyle birlikte Esrar Dairesi'nde Harry Potter'ın kehanetini korumak için nöbetler aldı. Harry'yi Dursley'lerden kurtardıktan sonra Tonks bakanlıkta son derece meşguldü ve Rufus'un muhtemelen deli göz Moody ile olan ilişkisinden dolayı garip sorular sorması durumuna yardımcı olmadı. Daha sonra Harry, Hermione, Ron, Ginny, Fred ve George'a Hogwarts Ekspresi'ni yakalayabilmeleri için King's Cross istasyonuna kadar eşlik eden yaşlı bir kadın kılığında görev gücünün bir parçasıydı.
Aynı yılın Noel'inde Tonks, Lord Voldemort'un yılanı Nagini tarafından saldırıya uğrayan Arthur Weasley'i ziyaret etmek için Harry, Hermione ve Weasley'lere Sam Mungo'nun Sihirli Hastalıklar ve Yaralanmalar Hastanesi'ne kadar eşlik etti. Harry'e Noel hediyesi olarak Ateş Oku'nun minyatür bir kopyasını verdi. Tonks, Remus Lupin'le birlikte Hogwarts'ta yeni döneme başlamak için Hızır otobüsüyle Harry, Hermione ve Weasley çocuklarına Hogwarts'a kadar eşlik etti. 18 Haziran 1996 tarihinde Tonks, Esrar Dairesi'nde Harry, Hermione, Ron, Ginny, Neville, Luna'yı Deli Göz, Kingsley, Sirius Black ve Lupin'le birlikte kurtarmaya gidenlerden biriydi. Ölüm Yiyenlerle savaş sırasında Lucius Malfoy'a bir sersemletme büyüsü yaptı ve halası Beatrix Lestrange'le düello yaptı. O ciddi şekilde yaralandı ve kavgada bilincini kaybetti. Moody onu canlandırmaya çalıştı. Daha sonra Sirius dövüşte öldüğünde Tonks çok üzüldü. Savaşın sona ermesinin ardından Tonks'un iyileşmesi için Sam Mungo'da biraz zaman geçirmesi gerekiyordu. Neyse ki King's Cross istasyonundaki birkaç yoldaşlık üyesine katılarak Dursley'lerin Harry'e yaptıkları muameleyle yüzleşmek için serbest bırakıldı. Tonks, Zümrüdü Anka yoldaşlığına hizmet etmeye devam etti. Ancak o içine kapandı ve bunalıma girdi. Kişiliğindeki değişiklik etrafındakiler tarafından fark edildi. Fiziksel değişiklikleri arasında saçlarının köpüren kahverengiye dönüşmesi ve kısalması, vücudu incelmesi de vardı. Hermione ve Harry de dahil olmak üzere bazıları onun ruh halindeki ve görünüşündeki değişikliğin Beatrix'le savaştığı ve onu durduramadığı için kuzeni Sirius'un ölümünden kaynaklandığını düşündü ve bu nedenle suçlu hissediyor olabilirdi. Ancak bunun birden fazla nedeni vardı ve depresyonunun bir başka nedeni de bir yıldan fazla bir süredir yakın arkadaşı olan Remus Lupin'e olan aşkıydı. Bir gece bir ölüm yiyenin evinin dışında saklanırken duygularını açığa çıkardı. Bununla birlikte kurt adam olduğu için onunla bir ilişkisinin onun için felaket olacağını hissetti. Onun için çok yaşlı ve fakirdi. Bu yüzden aralarında mesafeyi korumak için tehlikeli, uzun vadeli görevlerde gönüllü olmaya başladı. Tonks duygularını Molly Weasley'e açtı ve sık sık kovuktaydı. Duyguları patronusunun biçimini bir kurda çevirmesine bile neden oldu. Lord Voldemort'un geri döndüğü haberi bakanlık tarafından onaylandıktan sonra Hogwarts, kaleyi herhangi bir tehditten korumaya yardımcı olmak için bir seherbaz ekibi aldı. Tonks görevin bir parçasıydı ve Hogsmeade'de de konuşlandırıldı. Tonks, Voldemort'un hortkulukları hakkında bilgi aramak için okuldan uzakta olacağını bildiğinde Albus Dumbledore'un isteği üzerine sık sık Hogwarts koridorlarında devriye gezerdi. Tonks, ölüm yiyenlerin ihtiyaç odasındaki dolap aracılığıyla kaleyi işgal etmeyi başardıkları gece Remus ve Billy Weasley ile birlikte okulda devriye geziyordu ve 1997'de Astronomi Kulesi Savaşı'nda onlara karşı savaştı. Savaş sırasında Thorfinn'le düello yaptı. Ancak sonunda başarısız oldu ve arkadaşlarıyla birlikte geri çekilmek zorunda kaldı. Savaşın ardından Tonks, Fleur'un kurt adam Fenrir Greyback'in ellerinde aldığı yaralara rağmen Billy Weasley'e olan sevgisini gördü. Hastane kanadında Remus'a herkesin önünde onu sevdiğini söyledi ve önemli olan tek şey buydu. İkisi Remus'un da ona karşı hisleri olduğu için bir ilişkiye başladı. Albus Dumbledore'un cenazesinde Tonks ve Remus el ele tutuşarak bir arada durdular ve saçları tercih ettiği pembe rengine geri döndü. Tonks ve Remus, Temmuz 1997'de Harry'i 17. doğum gününden önce Dursley'lerden uzaklaştırmak için yapılan operasyondan kısa bir süre önce sessiz bir törenle evlendiler. Hem Remus hem de Tonks, Harry'nin düğünlerine gelememesinden mutsuzdu. Çünkü akrabalarının evinin korumasından çıkmasına izin verilmiyordu. Tonks, düğünden bir süre sonra beklenmedik bir şekilde hamile kaldı ve muhtemelen 7 Potter Savaşı'ndan önce Harry'e söylemeye çalıştı ancak Deli Göz Moody tarafından kesintiye uğradı. Tonks, yoldaşlığın bir düzine üyesi ve Harry'nin arkadaşlarıyla birlikte Harry'e güvenli bir yere kadar eşlik edecekleri yere gitti. Tonks, Ron Weasley ile bir süpürge üzerinde uçan bir koruyucu rolünü üstlendi. Voldemort'un böyle bir hareketi beklediği kısa sürede anlaşıldı. Çünkü en az 30 ölüm yiyen onlarla savaşmak için bekliyordu. Uçuş sırasında Tonks ve Ron, Ron'un büyük halası Muriel'in evine giderken Beatrix tarafından kovalandılar. Tonks ve Beatrix bir havada düello yaparken Ron diğer ölüm yiyenlerden birini doğrudan kafasından sersemletti. Beatrix, Voldemort'u Harry'den kurtarmaya olduğu kadar Tonks'u da öldürmeye kararlı görünüyordu. Ancak Tonks sonunda ondan kaçtı ve kocası Rodolphus Lestrange'i ağır yaraladı. Muriel'e sonunda ulaştılar. Muriel telaşlanarak onları daha da geciktirdi. Remus onun hayatta olduğu için minnettardı ve rahatlamıştı. Bay ve Bayan Weasley, Tonks ve Ron'un geldiği haberini aldıklarında dışarı koştular ve oğullarını sağ salim geri getirdikleri için Lupin ve Tonks'a defalarca teşekkür ettiler. O an Billy Weasley'nin akıl hocası Deli Göz Moody'nin Lord Voldemort tarafından öldürüldüğünü söylemesiyle son buldu. Tonks, Deli Göz'ün gözdesi ve Sihir Bakanlığı'nda çırağı olduğu için sevgili akıl hocasının öldürüldüğü haberinde arkadaşlarının önünde ağladı. William Weasley ve Fleur'un düğününden kısa bir süre sonra Tonks ve Remus ayrılır. Remus, Tonks'un taşıdığı çocuktan korkuyordu. Çünkü çocuğun kendisi gibi bir kurt adam olacağından endişe ediyordu. Tonks'la olan ilişkisine dair tüm eski korkuları yeniden su yüzüne çıktı ve onu incitmek yerine ondan uzaklaştı. Tonks ailesiyle birlikte geri taşındı. Ancak ayrılıkları çok uzun sürmedi. Remus, Noel'den bir süre önce Tonks'la tekrar bir araya geldi. 1998'de Paskalya'dan önce Tonks, babasının hırsızlar tarafından öldürüldüğünü öğrendi. Sonunda Paskalya'dan hemen sonra oğlu Teddy Remus Lupin'i doğurdu ve ona rahmetli babasının onuruna adını verdi. Tonks ve Lupin, Harry'nin Teddy'nin vaftiz babası olması gerektiğini hissettiler ve o kabul etti. Daha sonra Neville Longbottom, Dumbledore'un ordusu ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nın Hogwarts Savaşı'nda ölüm yiyenlere karşı savaşması için silahlanma çağrısını yükselttiğinde Tonks başlangıçta çağrıya cevap vermedi. Annesi Andromeda ve oğlu Teddy ile kalıyordu. Ancak Remus dövüşürken neler olduğunu bilmemeye dayanamıyordu.
Tonks daha sonra savaşa katıldı ve Aberforth'a Remus'u görüp göremediğini sormadan önce Ginny ile birlikte kalenin bir penceresinden ölüm yiyenlere büyüler ateşledi. Dolohov'la düello yaptığını ve o zamandan beri görülmediğini söyledi. Bu yüzden onu bulmak için acele etti. Savaş sırasında Nymphadora nihayet kendi halası Beatrix tarafından düellolarının üçüncüsünde öldürüldü ve Tonks'un cesedi Dolohov tarafından öldürülen kocasının yanında solgun ve huzurlu görünüyordu.